Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda kardeşim var. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim videoya. Minecraft'ta TNT'li ev yapıp patlatacağız. Yok edeceğiz seni Minecraft. Bakalım pişmiş tavuk gelmiş. Pişmiş tavuk almışsın. Elmaslı ev yapmışsın Ayaz ya. Patlatayım mı TNT ile?
Tamam patlat patlat. Patlatmasan ben zor yaptım ya.
Ha, bana söylemeden yaptın ya.
O zaman bak havuzlu ev yaptım senin için.
Hı hı.
Arkadaşlar yeni şey.
Bu kim lan? Hı hı. Ne? Öncelikle bunu alalım. Hı hı. TNT'yi almıştım ben. Sen geri mi koydun onu?
Evet. Yo orada ben yerini biliyordum. Niye bastım şuna? Şimdi çık çık çık.
Aşağıda geliyor.
Ay. Ha, hadi patlatalım.
<laughs> Ne kadar komiksin ya. Ha, tamam.
Hadi heyecanlı.
Gündüz yapalım ki. Gündüz yap, gündüz.
Hadi ya. Aa, oldu.
Sen de hepsini yapmışsın ya.
Ya niye kardeş? Hadi. Ya niye olmuyor?
Hadi açıl bulut. Hah o.
Aha.
Ulan onlar uçak mı ben bilmiyorum.
Ölüyor, ölüyor Arda.
Ha ölüler.
Onlar ölüyor. Anıl dedi. Anıl, Anıl sana da selamlar.
Allah. Anıl'ın videosu var ya hani. Onu diyor. Ya burayı yapsak mı?
Ya, evet yapalım.
Bütün dünyayı işgal etmişler ya.
Orada şey eski evimi patlatalım mı? Eski.
Eski evin. Onu biz patlattık ya TNT ile.
He he. Hayır, ya şeyde bir tane var ya, iki tane.
Neyse. Hı hı, şimdi yaparız. Önce TNT'li ev yapıyorum. Evi yapalım.
Ya. Biraz uçuyor.
Çok uzun yaptık. Bir şey olmaz.
Ha?
Ne kadar güzelse o kadar iyi.
La, bir şey olmaz ki ya, öyle tok diye
Bakalım nasıl patlayacak.
uçsun.
Ben onu merak ettim.
Ha? Evet ben de merak ettim. Biraz da ışınlanalım mı lütfen? Işınlanalım.
Tek oyunculu gerekir ama ışınlan.
Ha?
He. Tamam onu sonraki videoda çekeriz.
Tamam.
Şimdilik bunu çekelim. Lan çok büyük oldu ya.
Arkadaşlar yarın şey yapacağız. Işınlanacağız şey.
Cehenneme.
Önce canime yarın ışınlanacağız.
Oo çok uzun yapmışım.
Bir şey olmaz Arda böyle de of ne güzel.
Of. Böyle de iyi ama.
Arda ya. Sen
Ters yap. Neyse böyle de güzel.
boş.
Aa, en azından bir şey oldu. O güzel güzel.
Hadi ya patlat bakayım böyle tok olabilir. Ne yapacağım? Ayak yaptım sana.
Çok şey olsun ki acayip iyi patlasın. Yoksa ben Acaba nasıl olacak? Merak ettim şimdiden ha.
Aha.
Bunu yapsam mı? Anne gelseydi bu böyle olmazdı. Şöyle olurdu da diyor.
<laughs>
Gitmiştik ya, ikide bir kulağımın pasını götür diyor. Geçme aradan.
Arda.
Yok edeceğim seni.
Oha. Yuh. Ne yaptın Arda?
Oo.
Bunu keşke böyle ev yapsana.
Ev gibi yapıyorum TNT'yi zaten. Patlatmak amacımız. Bakalım nasıl oluyor.
Hadi patlatalım ya.
Biraz sabırlı ol kardeş. Çok güzel patlasın ki güzel olsun. Bakalım nasıl bir şey oluyor. Ben onu merak ediyorum. Sen de başka şeyler merak ediyorsun ha.
Ha?
Başka başka şeyler sor.
Merak ediyorum ben işte.
Ne oldu lan sana? Sen bir değişik olmuşsun.
Ya ne olmuş? Ayağımı koydum bir yere. Aa.
Böyle de yapsak mı? Olmasam mı? Bu arada arkadaşlar kanalımızın adı Gaming Kralı Arda.
Oo.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya ben bunları yaptım ya. Bana ne?
Abone olmayı unutmayın.
Bu deneme yapıyorsun değil mi?
Evet.
Bakalım ben nasıl diyorum diyor.
İnşallah abone olurlar.
Nasıl bir şey diyorsun ha sen ya?
Hadi yapalım.
Çok garip şeyler diyorsun.
Hadi yapalım ya.
Senin gibi sabırsız insan görmedim ya.
Hadi Arda, bunu patlattıktan sonra ne yapacağız?
Of ulan.
Uf, güzel.
Daha bunları yapana kadar.
Akşam olur.
Akşam burada çabuk oluyor zaten ha.
Burada çok zaman var.
Burada bunu kapattık mı? Anlamadım ki. Çok garip oldu.
Arda, ben su içip geleyim mi? Yok.
Bir de soruyor ya. Başkomutanın mıyım ben senin? Git.
Hadi. Hayır.
<laughs>
Şakacı limon.
Hiç limonu benzer bir tipin var mı? Limon o kadar yiyorsun ki rüyalarına bile giriyor.
Arda bunu patlattıktan sonra ne olur?
Of.
Gümdüye ne olur?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum.
Vallahi merak ettim.
Ben de merak ettim.
Aslında burası çok olmuş.
Evet. Of. Keşke Yapsak değil mi?
Niye küçük yapsak ki? Küçük yapmayalım bence.
Tamam.
Daha aksiyonlu olsun.
Bir tane yapsak.
Uf, ofis gibi gözükmüş lan şurası.
Bir tane. Ha?
TNT yazıyor her tarafta. Sanki bir şirket kurmuş.
TNT mi?
Ha, TNT.
Yuh.
Bomba yani.
Hı.
Bir patlatsak var ya.
Uçardı.
Valla senin yanlış bir hareketinle bozarız tüm her şeyi ya.
Hadi ya.
Deprem gibisin sen.
Ben ayakta kalmak istiyorum.
Ayakta niye kalmak istiyorsun ki?
Ben masa alacağım. Şaka masa almayacağım ya.
Masa? Ne masasından bahsediyorsun ya?
Orada şey havuzlu ev şey bilmiyorum.
Ha. <laughs> Sessiz ol biraz.
Su içmeye gidiyorum ben.
Ben sana daha az önce dedim.
Ben gidip geleceğim.
Bunu yapmıştım ben.
Abone olmayı.
Ya ben şunu alayım. Bu da ikide bir bir şey yapıyor ya. Az kalmış herhalde. Of. Çok varmış. Neyse birazcık yapalım. Sonra olur. Ben bu koyunlara üzüldüm. Kesin patlarlar. Bunu yapana kadar. Hadi ya. Aa, birleşiyorsun. Hadi ya. Aa vallahi olmuş. Ben seni yapana kadar canım çıkacak lan. Hadi. Allah bismillah. Az kalmış lan. Öylere. Ayaz gelmeden bunu patlatsana. Neyse ya. Daha var ya. Hah, az kaldı. Hadi lan biraz çabuk ol. Gelmeden yapalım. Bu da niye olmuyor? Heh. Ol ol ol. Ekstradan şuraya bir tane koymuştuk. Bir iki tane.
Arda abi ben geldim.
Tamam.
Bak.
Niye bana söylüyorsun ki ben?
Ya.
Ben şuraya da ekstra koydum ya. Neyse kal. Ben demeden bu yağmur yağıyor ya. Neyse kalsın. Bereket bu.
Ne?
Hiç.
Arda kapı koysana.
Kapı.
Arda ben masayı.
O kadar da değil ya. TNT'den değil dedik.
Anne.
Neyse tam bir tane koyarsak Ayaz gelir geçer ya. Maskeyi ne yapacaksın Ayaz? Ne maskesi be?
Aha vallahi oluyor. Ayaz gel, patlatıyorum şirketi. Ay yani TNT şirketi. Ayaz gel patlatıyorum. Vallahi senden gizli patlatırım ha. Lan güneş olsun ki daha yakıcı kavurucu. Gündüz gündüz zaten ben ne yapıyorum ya? Hava durumu açık. Ben demeden yağmur yağıyor. Oo, bulutlar güzelmiş.
Hadi ben geldim.
Çakmak da alalım. Allah bismillah. Hadi canım be. Çakmak taşı değil. Çakmak. Normal çakmak işte. Çıkmadı lan. Allah, ters yazmışız. Çakmak. Ayaz da beni bozdun Ayaz. Ayaz beni bozdun Ayaz. Boş boşuna şeyler alıyorsun. Patlatıyorum ha. <laughs> Ne yapıyorsun sen orada?
Ya ben bunu getirmeye çalışıyorum.
Patlatıyorum. Onu bırak gel. Gel.
Ben bunu alacağım.
Kendini güçlü göstermeye çalışma. Gel artık.
Ben kendim alacağım.
Patlatıyorum.
Patlat.
Tamam. Bismillah. Hadi lan patla.
Bakayım.
Oo, bismillah. Nasıl bir şey? Oo, bismillah. Bu ne lan? Roket mi geldi buraya, anlamadım ki. Allah, bunlar da gitti. Ne güzel patlatıyordum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.